Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bugün bildiğiniz gibi oyuna Viego geldi. Viego'nun güçsüz olduğu söyleniyor fakat kesinlikle yanlış rün ve build ile oynadıklarından dolayı arkadaşlar güçsüz olduğu söyleniyor. Ben sizlere Asya'dan aldığım arkadaşlar build'i ve rünleri paylaşacağım arkadaşlar. Ve A'dan Z'ye bir öğretici Viego serisi çekeceğim. Bu arada güncel puanımızda 37 Grandmaster arkadaşlar. Sunucu sıralamamızı ise gösterelim hemen. Sunucuda 73. sıraya yükselmiş bulunmaktayız. Hızlıca kasıyoruz sizler için. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunu da haberini vermiş olayım. Yakında çok güzel 32'ye çıkarken de herhalde bir video çekmiştim. Fakat Viego gelince önce Viego videosunu yüklemek istedim. Yarına ise mükemmel bir tryhard video gelecek. Karşı jungle'da Challenger arkadaşlar. Oyunun en iyi jungle'larından birisi var karşımızda arkadaşlar. Onun da haberini ufaktan tıklatayım size. Şimdi arkadaşlar Viego'ya gelelim arkadaşlar. Öncelikle almanız gereken çizme arkadaşlar. Viego düz vuruşlarıyla güçlü olduğu için arkadaşlar ve daha hızlı vurması gerektiği için savaşçı çizmeleri alacaksınız. Buradan hem saldırı gücü hem ilave saldırı hızı alacaksınız ve bunu rünlerle stacklemiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada efsane çeviklik rünümüz var. Burada da %20 ilave saldırı hızı alacağımız için ikisi de yüzdesel bazda olduğu için daha fazla etkilenecektir. Bu çok mühimdir arkadaşlar. Üçlü kuvvette başlangıcımızı yapıyoruz. Buradan azami can kazanıyoruz. Biraz daha off tank olması yönünde. Sonrasında tabii ki de Yomu alıyoruz arkadaşlar. Çok saçma saçma build'ler gördüm. Ve arkadaşlar kritiği çok güçlü olan bir şampiyon olduğu için buradan Kana Susamış. Kana Susamış da crit build'ini başlatmış oluyoruz şampiyon. Aynı zamanda jungle clear olsun arkadaşlar vesaire. Lane'de koridorda daha fazla ittirebilmesi, gankler potansiyeli, jungle dönme hızı vesaire konusunda çok öne geçmiş olacak. Sonrasında crit hasarını %220'ye çıkartan hasarı olan ebedi kılıçla oynayacağız arkadaşlar. En sonunda hem crit hem de zırh delme bazlı arkadaşlar. Fani hatıratımızı alacağız. Zaten anti-heal özelliği de çok önemli olacaktır. Rünlerimiz de bu şekilde olacak arkadaşlar. Gidip şu rünle falan oynamayın kesinlikle, güçlendirmeyle falan. Çünkü biraz dövüşçü bir şampiyon. Suikastçı veya işte 3 vuruşla zırh delme amaçlı bir şampiyon değil. Kesinlikle yenilmez de oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunun yerine suikastçı tarzında oynayacaksınız. Gidin arkadaşlar, nerf yemiş olsa bile ilk vuruş etkisiyle oynayınız. Haberiniz olsun. Düz vuruş atacağımız için dediğim gibi Gaddar, aynı zamanda dev katili ve saldırı hızı amaçlı çeviklik arkadaşlar. Buradan gidip de kan falan almayın. Kan da aslında belli bir build'de oynanıyor fakat şu build'i ve rünleri kesinlikle daha kırıktır. Rün olarak da ani darbe. Bu arada neden Ranked'da oynamıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
En az 7-8 maç ranked denedim arkadaşlar. Her maç ya banlandı ya alındı, kullanamadım arkadaşlar. O yüzden sizlere detaylı bir öğreti çekeceğim. Boşuna gameplay ile vakit kaybetmek yerine size lazım olan tüm bilgileri buradan çekip ayıklamanızı tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir antrenman moduna gireyim. Jungle clear'ını nasıl yapmanız gerekiyor ve nasıl kullanmanız gerekiyor, bunları hemen sizlere hızlıca gösterelim arkadaşlar. Zaten rünlerimiz, build'imiz hazır. Skin'i açmadım. RP'm yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> O yüzden devam edelim. Arkadaşlar ben size girerken pasifini anlatayım arkadaşlar. Kralın hükmü dediğimiz bir pasifi var. Yani zaten Viego bildiğiniz gibi kraldır arkadaşlar. Viego'nun alt ettiği rakipler böyle hortlağa dönüşüyor arkadaşlar. Hortlağa saldırarak katledilen rakibin cesedini geçici olarak ele geçiriyorsunuz. Bu sırada hedefin azami canının yüzdelik bir bölümüne eşdeğer miktarda iyileşiyorsunuz ve onun temel yetenekleriyle eşyalarına erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sebeple ve ultisini de kendi ultimizle değişip bunu bedelsiz şekilde kullanabiliyoruz ve bekleme süremiz sıfırlanmış oluyor baktığımızda. Şöyle bir 10.000 gold alalım. Şöyle bir 5 level alalım arkadaşlar. Bakın şöyle 2 item aldım. Ama hiç fantezi yapmayalım değil mi? Ben size dümdüz sadece bir çizmeyle bir dönüş yapayım arkadaşlar. Skill de açmayacağım. Şimdi Blue'dan başlayacaksınız arkadaşlar. Q'muz Viego hayalet kılıcı isabet halinde hedefin azami mevcut canın yüzdelik bir bölümüne eşdeğer ilave hasar veriyor arkadaşlar. Bu çok değerli bizler için. Bu yüzden tankları vesaire eritme konusunda çok iyi. İki defa saldırarak can çalıyor. Viego bu yeteneği kullanarak kılıcın önündeki rakiplere saplıyor arkadaşlar, bildiğimiz bu şekilde. Sıfır bekleme süresini alalım. Daha rahat göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde Q başlıyorsunuz ve Q fullüyorsunuz arkadaşlar şampiyonda. Sonrasında ikinci skill'e başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü neden arkadaşlar diye sorarsanız <clears throat> burada hareket hızı ve saldırı hızı kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %35 saldırı hızı kazandığımız için arkadaşlar W yerine E'yi açmak bizim için daha sağlıklı oluyor ve zaten şey özelliğinden daha düzgün arkadaşlar. Mananız olmadığı için istediğiniz şekilde hızlı hızlı basabiliyorsunuz. Bu çok değerli bizler için. W'yu biliyorsunuz arkadaşlar, ilk rakibi sersemletiyor arkadaşlar ve öne doğru atılıyor. Bakın tutturamadım tabi. Kaçma. Bu şekilde sersem atıyoruz arkadaşlar. Bu yönden bayağı güçlü gerçekten. Ultimiz arkadaşlar bir noktaya ışınlanıyor. Şu şekilde. Bu şampiyonla bir yerden kaçmak için de yeri geldiğinde kullanabilirsiniz. Çünkü W'su sıçrıyor fakat duvarlardan geçemiyor. Ama sersem atıyor arkadaşlar. Öyle biliyorum en azından. Bir tane rakip kukla yerleştirelim buraya.
Nerede? Rakip hedef kuklası alalım buraya. W'su sersem atıyor diye biliyorum. Görelim şimdi. Evet, arkaya stun atabiliyorsunuz ama kötü yöne sıçrayamıyorsunuz arkadaşlar. Ben sadece beğenmediğim noktası o. Mesela şöyle yapabilirsiniz. W attınız. Şöyle atlayıp vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir combo ile girebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey bu. W'su de birisini yakalama konusunda çok iyi arkadaşlar. Çünkü hem üzerine sıçrıyorsunuz hem de sonrasında stun atıyorsunuz. Yani bu bayağı güzel. Şu atlayacaksınız, Q ile vurup düz vuruş. Burada animasyon iptallerini hızlı çalıştırıp W düz Q yaparsanız arkadaşlar daha hızlı yaparsınız. Direkt W Q yaparsanız sağlıklı değil. Fakat şöyle göstereyim. W düz Q. Bunu çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela adam arkada dediğim gibi böyle geliyorsunuz. Stun atacaksınız arkadaşlar. Ulti ile atlayıp vuracaksınız. Düz vuruş Q. Gerçekten mükemmel hasarlar vereceksiniz. Zaten yenilmenizi de 4 stack yapmış olduğunuz için yenilmezi açmış olacaksınız. Bu yönden bayağı güçlü arkadaşlar. Ve şampiyonun 2 itemi var arkadaşlar. Bu iki item bitmeden biraz farma yönelik oynamanızı öneririm arkadaşlar. Bu iki item nedir? Trinity ve Youmuu'dur arkadaşlar. Bundan sonra zaten kritik build'ine dönüyor. Şöyle sıçrama konusunda iyi. Ve stun atma konusunda iyi. Bu yüzden gank potansiyeli bayağı güzel olacak arkadaşlar. Şöyle ultisi de bayağı gerçekten güçlü. Şöyle atlayalım. Şöyle alalım bir skill'lerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir şey çıkıyor. Bununla alıyorsunuz. Belli bir süresi var bu arada. Şöyle temel yeteneklerini alıyorsunuz arkadaşlar Garen'in. Ve eşyalarını da kullanıyorsunuz yani. O da iyi. Sonra istediğiniz zaman bu şekilde çıkıyorsunuz ultiden. Yani bu yönden de bayağı güçlü bir şampiyon. E'sini de efektif kullanmak arkadaşlar, onu göstermedim. Şeyi göstereyim sizlere hemen. Bayağı önemli bir konusu daha var arkadaşlar. Ultisini adamın aldığınız sırada belli bir süre dokunulmazlık elde ediyorsunuz. Bu da takım savaşında az canla bu şekilde toplaya toplaya bir yerlere devam etmeniz anlamına geliyor. Şöyle bir hasar görmezlik yapıp bir dive atacağım Garen'e sizler için. Gel bakalım buraya. Şimdi arkadaşlar bakın. Alırken hedef alınamaz haldesiniz. Gördünüz mü? Bu şekilde rakibin sıçrama yeteneği olabilir. Garen yerine Kha'Zix'i kestiniz diyelim. Alacaksınız, adamın şeyiyle çıkacaksınız oradan. Ve sıfır bekleme süresiyle alıyorsunuz arkadaşlar. Bu da iyi yani. Ultisi de bayağı gerçekten iyi. Bakın crit itemlerini aldıktan sonra farklı bir güce erişiyor. İkinci fullleyeceğiniz skill de bu arada E skill'i arkadaşlar Q'dan sonra. Q, E, ulti, W şeklinde bir fullleme yapıyorsunuz. E'yi şu şekilde grade'lerini de gösterelim sizlere. Yükseltmede ne elde ettiğini arkadaşlar.
Bakın Q zaten birinci fullüyoruz. Çünkü taban hasarı ve hedefin azami canına vurduğu hasarı artıyor. E'nin ise arkadaşlar hareket hızı ve saldırı hızı. Bakın fulllediğinizde %50 gibi bir saldırı hızına erişiyor. %35'ten ve hareket hızı da gerçekten bayağı güzel bir duruma çıkmış oluyor. %40 hareket hızı kazanıyorsunuz. Fakat W'yu bakın yükselttiğinizde sadece taban hasarı artıyor arkadaşlar. Taban hasarı da zaten AP ağırlıklı vuran bir skill. Amacı sersemletmek ve slow atmak yeri geldiğinde ve sıçramak. Bu skill'i sizin fulllemeniz bekleme süresini azaltmıyor. Hasarı dediğiniz zaten büyü hasarını arttırıyor arkadaşlar. Bu yönden W'sünü fulllemeyin arkadaşlar. E'si bu hasar skill'i diye düşünmeyin. E'de siz çok güzel bir hareket hızı ve saldırı hızı kazanıyorsunuz. Bu gerçekten çok değerli arkadaşlar. Viego ile şimdilik öğreticimiz bu arkadaşlar. Yakında bir gameplay videosu da gelir. Sizler için en iyi içerikleri sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. İçinden bol şanslar, bu build'de oynarsanız arkadaşlar randıman alırsınız diye düşünüyorum. Şöyle bir animasyon iptallerine de bakalım. Şöyle yakalay adamla kesin sonra. Gel lan buraya. <laughs> Yani şöyle bakın arkadaşlar, girdiğinizde menzile hedef alınamaz şekilde almanız benim en çok beğendiğim. Ve istediğiniz zaman da şöyle ultisinden çıkabiliyorsunuz. Bu da gerçekten bayağı güzel olacaktır sizler için. Bu şekilde arkadaşlar Viego. Umarım yararlı olmuştur. Bol LP kasmalar dilerim sizlere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Bir de like atmayı unutmazsanız güzel olur. Bazı arkadaşlar var hiçbir videoya like atmıyor ama hepsini izliyor. Ama canınız sağ olsun, izlemeniz de yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.